Bu balkabağı tarifini yaptığınızda aileniz de çok mutlu olacak. Tarifimiz için 500 gram balkabağına ihtiyacımız olacak. Bu balkabağını küp küp doğrayacağım. Bir adet soğana da ihtiyacımız olacak. Bu soğanı dilimleyeceğim. Bir tavaya 2 yemek kaşığı margarin ekleyip eriteceğim. Sonrasında soğanı ve 3 diş de sarımsak ekleyip güzelce kavuracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi doğramış olduğum bal kabaklarını da ekleyeceğim ve güzelce karıştıracağım. Sonra kapağını kapatıp 10 dakika pişireceğim. 10 dakika sonra biraz maydanoz ekleyip yine karıştıracağım. Sonrasında 3 tane yumurta ekleyeceğim. Son olarak yemeğimizi tuz ve karabiberle tatlandıracağım. Güzelce karıştırıp videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara balkabağına bayılırım yazmayı unutmayın. Kapağını kapadıktan sonra 5 dakika daha pişireceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.